Lezzete lezzet katan tariflerden renkli lahana salatası tarifi. İlk olarak ince olarak kıydığımız beyaz lahanayı genişçe bir kaseye alalım. Üzerine yine ince olarak kıydığımız mor lahanayı ekleyelim. Bir adet havuç, ister dilimleyin ister rendeleyin. Bir diş rendelenmiş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir limonun suyu, beş yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Lahanaların hepsi sosa bulanacak şekilde bir çatal ve kaşık kullanarak bu şekilde havalandıra havalandıra karıştıralım ki sos her yerlerine gelsin. Eğer lahanaları daha kalın olarak doğradıysanız sosunu verdikten sonra üzerini kapatıp buzdolabında bekletin. Bu şekilde salatanız, yani lahanalarınız çok güzel yumuşayacaktır. Veya tuzla ovarak da bir yumuşatma işlemi yapabilirsiniz eğer hemen servis edecekseniz. Ben çok ince olarak kıydığımdan ikisini de yapmadım. Direkt sosunu verdikten sonra hemen servis ettim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basıp küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Lahana ile yapmış olduğum farklı tariflerimi aşağıya açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.